Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökçe. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim Dünyam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Toca boca'da ilk videomu çekeceğim. Toca boca'da ev yerleştireceğiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu evimizin görselleri. İnceleyip yerleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi evimizi aldık. Şimdi yerleştirmeye başlıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi evimizi yerleştirmeyi başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burası dükkanımızın girişi. Çok güzel böyle şeyleri var. Dolap falan. Burası bakım alanı, havuz falan gördüğünüz gibi. Burada şeyleri var. Burada maskeler, burada vücut şeyleri. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, spreyimiz bitti. İlk videomuz bu kadar. Arkadaşlar, bu şeyle çok heyecanlı oldum. Ablamın tabletiyle yaptık.
Çünkü ablamın Toca boca'sı bayağı büyüktü, büyük olduğu için. Çok heyecanlıydım. Bir de Toca boca'da çok eğleniyoruz ablamla. Yani en sevdiğimiz oyun değil mi abla?
Hı hı.
O oyunu çok seviyorum. O yüzden oyunu hep sevdiğim için, çok sevdiğim için o oyunu bayağı oynuyoruz ablamla. Toca Boca falan. Ablam Toca Boca diyor. Ben hemen olur diyorum. Çünkü en sevdiğimiz oyun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.